Elif, ben gitmeye karar verdim.
Ne demek gitmeye karar verdim?
Yeter artık. Bu ev, yaşananlar ağır geliyor. Ama senin de gelmeni istiyorum.
Nasıl yani?
Bayağı. Benimle gelir misin?
Senin her yere gelirim tabii ki ama...
Ama ne? Hep birlikte olmayacak mıydık?
Öyle de annem ne olacak?
Onu ben hallederim, konuşurum.
Nasıl halledeceksin?
Gel benimle.
Of Allah'ım of. Sen yardım et bize yarabbim.
Fatma abla.
Hah, oğlum acıktın mı? Sana bir şeyler ısıtayım mı? Benim aklım uçtu gitti.
Gel gel. Böyle bir şey demeyeceğim. Bir şey konuşacağım seninle, gel.
Ay gözünü seveyim Mert. Sen de bir şey konuşma be oğlum. Bugün duyduklarım bana yetti zaten.
Öyle bir şey değil, merak etme.
Hayırdır inşallah.
Hayır hayır. İtalya'da küçük bir kasaba var. O kasabada böyle huni gibi evler var. Onların özelliğini biliyor musun?
<laughs> Ben ne bileyim İtalya'yı, evleri, taşları oğlum.
O evlerin tepesinde ufak bir taş var. O taşı çekmen yetiyor bütün evi yıkmak için. Aynı bizimki gibi.
Biz de yıkıldık değil mi yavrum?
Yıkıldık ya, yıkıldık. Bizi bir arada tutan şey neydi bilmiyorum. Sevgi mi, korku mu, geçmiş mi, yalan mı? Belki de hepsinden biraz. Ama ne yaptı etti biri geldi o taşı çekti. Her şeyi başımıza yıktı bizim.
Ah oğlum ah, perişan olduk ya.
Fatma abla, bak ben anne bilmedim. Babam da var sanıyordum ama yokmuş. Öksüzmüşüm, bilemedim.
Öyle söyleme oğlum. Anne babalar evlatlarının iyiliğini ister her zaman. Aziz Bey...
Ben o adama bu saatten sonra baba demem. Öyle mi? Sen gel bana hem anne hem de baba ol.
Zaten öyle değil miyim yavrum? Sen de benim evladımsın, Esra da benim evladım. İkinizi ben büyüttüm, elimde büyüdünüz. O nasıl laf öyle?
Ya öyle değil. Ondan da öte diyorum. Anne diyeyim sana ya, anlasana. Değil mi Elif?
Bak biz Elif'le ellerimizi bırakmamak üzere söz verdik. Sen de bizimle birlikte gel. Başımızda ol. Gidelim buradan.
Olur mu böyle şey oğlum? Bırakıp nasıl gidilir ki?
Gidilir gidilir. Ne ev kaldı ne yuva. Adamlar gidiyor. Esra da durmaz. Biz de durmayalım burada, gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Ver elini öpeyim.
Oğlum. Gel, gel.
Kızmadın değil mi?
Kızar mıyım yavrum? Siz mutlu olun yeter.
Biraz daha iyi misin?
Olduğu kadar. Ama sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum.
Yine yapardın. Ben sadece acılarına ortak oldum, o kadar.
Böyle daraldığımda ya da böyle hayatıma bombalar yağdığında falan o aralar, İyi ki diyorum Elif yanımda. Bu düşünce çok rahatlatıyor beni. Bu bile yetiyor biliyor musun? Senin sevgini hissetmek, sıcaklığını hissetmek. Çok güzel.
Artık güzel şeyler hayal edelim, olur mu?
Tamam. <clears throat> Ha. Senin şu bir pastane hayalin vardı, hatırlıyor musun?
<laughs> Nereden çıktı şimdi bu?
E hayallerden bahsedelim demedim mi?
Ona biraz daha var sanırım ya.
Bence geciktirmeyelim.
Ben onu daha çok böyle Ege sahilinde şirin bir kasabada hayal ediyorum. Burada değil yani.
Tamam.
Ne tamam?
E tamam, niye burada duruyoruz? Ege'ye yerleşelim.
Mert delirdin mi? Ay daha evden ayrılalı ne kadar oldu? Ne yapacağımızı bile konuşmadık ki.
E konuşuyoruz işte. E gidelim yerleşelim, ne olacaksa olsun ya. Şöyle bak, Ege'nin mavisini yeşiline bakan bir yere, küçük bir yere böyle. Ha, küçük güzel bir yer açalım. Ha?
Şaka yapıyorsun herhalde.
Gayet ciddi.
Tamam, farz et gittik. Sen ne yapacaksın orada? Bulaşık mı yıkayacaksın?
Yok, o kadar değil de yani balık falan tutarım ben der, ne yapayım? Fatma anneyi de alırız hem. Tamam.
Hı. Olur.
Olur mu?
Tamam.
Ne?
Mert, annemi arasak mı merak etmiştir.
Aradım ben, dışarıda olduğunuzu biliyor.
Daha ne kadar bir şey yokmuş gibi davranmaya devam edeceksin.
Sonsuza kadar.
Ama bu bir yas Mert. Yaşananların hepsi gerçek. Belki kızman, öfkelenmen, ne bileyim belki ağlaman gerek. Yas tutmadan geçmez ki.
Ah, Bugünü de, bugünden önce yaşanılanları da aklımdan çıkarmak istiyorum Elif. Ya bunları düşünürken zaten yeterince yas tutmuşum. Yeterince canım acımış. Hayatımın tamamen yalanlar üzerine kurulduğunu öğrenince ne yalan söyleyeyim rahatladım. Üzerinden yük kalktı. Gayet iyiyim yani.
Emin misin?
Evet eminim. Bu saatten sonra sadece gelecek var benim için. Ve gelecekte sadece sen varsın.
Peki.
Senden bir şey isteyeceğim.
Tamam. Neymiş o?
Şurada 5 dakika işim var. Onu halledip gelsem sen burada beklesen olur mu?
Ben de geleyim.
Olmaz Elif. Hem zaten geldiğimde anlarsın niye gittiğimi.
Tamam ama nereye onu söyle bari.
Hayır ya. Bak burada çilek aldık, erik almışız onları yesen tamam mı? Hemen geleceğim.
Ya Mert neredesin? İyi tamam hadi. Bravo yani Mert'cim. Bu mu senin 5 dakikan?
Bu saatte bir dükkan açtırmak ne kadar zor biliyor musun sen Elif Hanım?
Ne dükkanı, ne diyorsun Allah aşkına?
Bak şu an kalbimi çok kırıyorsun tamam mı? Böyle konuşmaya devam edersen gerçekten pişman olacaksın benden sana söylemesi.
Sen benden yine bir şey gizliyorsun. Ben gidiyorum bak.
Hey hey hey. Allah Allah ya. E biz ne yapacağız seninle böyle ha? Sen şimdiden böyle yapıyorsun, ileride büyük çektirirsin sen bana.
Çekeceksin Mert Bey, evet. Böyle yaparsan çok çekeceksin.
Gel buraya. Birbirimize bir söz verelim istiyorum tamam mı? Ne olursa olsun aramızda gizli saklı olmayacak. Söz mü?
Söz. Mert.
Karım olur musun sevgilim?
Evet. Evet.
Dur dur. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.